Herkese merhaba. Bugün 2018 YÖKDİL Sağlık Sorularının Cloze Test bölümüne bakacağız. İlk soruyla başlıyoruz. Önce bir kelimeleri göz atalım. Arkasından soruda bizden ne istediğine göre hareket edeceğiz. Evet, kelimelerimiz reject, refer, lead, conform, react. Reject, reddetmek anlamında. Refer, atıfta bulunmak, atfetmek anlamında, bir şeye atıfta bulunmak anlamında. Lead to, yol açmak anlamında. Conform, bir şeye uymak, intibak etmek anlamında. React de tepki göstermek. Şimdi sorumuza baktığımız zaman the best known form of itch erupts when the body demiş. Arkasından to a simple mosquito bite diye cümle devam ediyor. Evet, buradaki hangi kelime mantıklı? Burada bir kaşıntının ortaya çıkmasından bahsediliyor ve bunun hangi durumda ortaya çıkmasından bahsedilmiş. Bu simple mosquito bite, yani basit bir sivrisinek ısırığından bahsediliyor. Dolayısıyla vücudun bu anlamda bir kaşıntıyla buna tepki vermesinden bahsedilecek. Burada en mantıklı cevabımız react kelimesi, tepki göstermek, reaksiyon göstermek anlamında E şıkkı olacaktı. Şimdi bir sonraki 22. soruya bakalım. 22. soruda bizden ne isteniyor? Şıklara baktığımız zaman burada bir relative clause sorusu olduğunu görüyoruz. Evet, şimdi bakalım 22. soruya. After the pest extracts its meal, it leaves behind chemicals and proteins demiş. Arkasından our immune system diye cümle devam ediyor. Burada biz relative clause sorularında her zaman yaklaşımımız ne olacaktı? Bir önceki kelimeye bakacaktık, yapıya bakacaktık. Burada chemicals and proteins dediğine göre bu chemicals ve proteins'i en güzel bağlayabileceğimiz yapı bizim which veya that yapısıdır. Burada which yapısı yok. Onun muadili olan that var. Dolayısıyla doğru cevabımız that şıkkı olacaktı. Diğerleri bu anlamda bir şey ifade etmiyor bizim için. Çünkü chemical ve proteinlerin arkasından our immune system recognizes diyor. Yani bağışıklık sisteminizin tanıdığı diye devam ediyor. Bunlardan kimyasallar ve proteinlerden bahsediliyor. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkındaki that olacaktı. Evet, 23. soruya baktığımız zaman the first inkling of an itch is felt on the skin, just enough demiş. Biz biliyoruz ki enough'tan sonra mutlaka bir infinitive yapı geliyor. Buradaki infinitive yapıya baktığımız zaman iki tane infinitive yapı görüyoruz. To be caused, pardon iki tane değil üç tane yapı görüyoruz. To have caused ve to cause. Burada bir tanım söz konusu, bilimsel bir açıklama söz konusu ve just enough dediğimize göre herhangi bir tense değişikliğine veya bir edilgen yapıya gerek kalmadığını da görüyoruz. Çünkü the first inkling of an itch is felt on the skin demiş. Just enough scratching, yani böyle kaşıntıya yol açacak, kaşıntıya sebep olacak bir şeyden bahsediyoruz. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı olacaktı. D şıkkı şöyle güzel yapalım. D şıkkı olacaktı. Cause scratching olacaktı.
Ardından gelen 24. soruda bir bağlaç sorusu var. 24. soruya bakalım. That in turn damages the protective outer layer of the epidermis demiş. Arkasından bir cümle gelip immune cells then release a surge of histamine diye cümle devam ediyor. Yani bir şeyler bir şeyler oluyor. Arkasından bu bağışıklık hücreleri release a surge of histamine, yani histamin salınımı yapıyor. Dolayısıyla bir şeyi bir şeyin neticesi bir durum söz konusu. Dolayısıyla doğru cevabımız as a result olacaktı. Burada bir örnek vermiyor bakın. Bir şeyin yerine böyle oluyor değil. Ancak veya aksine gibi bir yapı yok. Bir süreci anlatıyor. Bu sürecin neticesinde ne olduğundan bahsediliyor. Dolayısıyla doğru cevabımız as a result olacaktı. Evet, cloze test'in son sorusu olan 25. soruya baktığımız zaman da evet, bir fiilleri görüyoruz. Fiillerin hangi formda olması gerektiği, işte gerund mı, infinitive mi olacak, yoksa tense anlamında başka bir yapıda mı olacak? Ona bakacağız. Burada nasıl bir yapı var ona bakalım. Histamine activates receptors demiş. Boşluk on the fine endings of sensory nerves in the skin. Yani burada histamin bu reseptörleri harekete geçiriyor demiş. Arkasından da bakın bir on the fine endings of sensory nerves demiş. Yani bu reseptörlerin nerede bulunduğundan bahsediyor. Dolayısıyla buradaki cevabımız bizim found olacaktı. Buradaki found, yani bulunur anlamını gelen bir found. Aslında bir nevi burada bir şey var. Reduced relative clause da var. Yani receptors which are found on the fine endings dediği böyle bir yapı. O oradaki which are reduced edilmiş. Yani orada normalde şu cümle şöyle de olabilirdi. Which are veya that are diye olabilirdi. O reduced edilmiş. Onun yerine found diyerek cümle devam edilmiş. Evet, cloze test ilk bölüm bitti. Şimdi ikinci bölüme geçiyorum. Evet, cloze test'in ikinci bölümündeyiz. We used to think of vitamin D supplements as demiş. Bir boşluk gelmiş ve arkasından bize bir kelime soruyor burada. Until recent studies showed the opposite. Demek ki son zamanlarda yapılan çalışmalar aksini gösterinceye kadar vitamin D takviyelerinin nasıl olduğunu düşünebiliriz. Nasıl olduğunu düşünebiliriz? Bakın, particular dediğimiz kelime special anlamında gelen bir kelime. Hani bir çok anlam ifade etmiyor bizim için. O yüzden bu olamaz. Harmless, zararsız olduğunu düşünüyorduk. Mantıklı oluyor. Kulağa gayet mantıklı geldi. Bence bu kalsın. Eşit, burada bakın hiç anlam ifade etmedi bize. Vacant kelimesi boş anlamında, empty anlamında, yani kalınan bir şey. O yüzden vacant da burada pek anlam ifade etmiyor bizim için. Confident ise hiçbir şekilde ifade etmiyor. Çünkü confident kendine hani güvenen anlamında, güvenli anlamında bir ifade var. Dolayısıyla harmless kelimesi, zararsız olduğunu düşünüyorduk kelimesi gayet mantıklı. Çünkü son yapılan çalışmalar bunun aksini gösteriyor demiş. Dolayısıyla harmless burada doğru cevabımız olacaktı.
Evet, 27. soruya devam edelim. 27. soruda gene bir bağlaç sorusu var. Bağlaç sorusunda nasıl bir cümle gelmiş bakalım. The new advice for widespread vitamin D supplementation is simple in terms of dose. It might lead to overdose in certain cases. Böyle cümlelere baktığımız zaman nasıl bir ilişki kuracağımızı kelimelerden çıkarmaya çalışıyoruz. Şimdi yeni tavsiye, yani vitamin D'nin takviyesi için yeni tavsiyeler simple, yani gayet basit, yani doz anlamında, doz bağlamında basit. Demiş, virgül arkasından bazı durumlarda overdose'a yol açabilir demiş. Dolayısıyla ortada bir tezatlık söz konusu. Ortada bir, yani bu, o öyleyken bu böyle şeklinde, yani bir kontrast söz konusu. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olacak, while olacaktı. While'ı hatırlayalım. While whereas anlamında. Yani burada bir but gibi düşünebilirsiniz. Evet, bunu böyle burayı keselim. While burada bir zıtlık bildiriyor. Yani buradaki vitamin D'nin o dozları basit olarak belirlenirken bazı durumlarda overdose'a yol açabilir demiş. A şıkkı doğru cevap olacaktı. Evet, 28. soru bir preposition sorusu. Preposition sorusunda bakalım hangisi burada mantıklı gelecek kulağımıza. Many people already use additional sources the vitamin demiş. Arkasından or they buy high dose supplements on the internet demiş. Additional sources deyip arkasından bir isim geliyorsa biz bunu of'la kullanmamız gayet mantıklı. Çünkü vitaminin ekstra kaynakları, yani ek kaynakları anlamına gelecek bir ifadeye ihtiyacımız var. Dolayısıyla cevabımız of oluyor. Evet, 29. soruya baktığımız zaman 29. sorunun bir tense sorusu olduğunu görüyoruz. Bu soruda bize bilgi verecek olan yapı nowadays'dir. Nowadays'e baktığımız zaman günümüzde anlamına geliyor. Demek ki günümüzde ise bu bir present yapıda olmak zorunda. O zaman A şıkkının olma ihtimali yok. Had become. B şıkkına baktığımız zaman became, o da bir past yapı. Would become olmadı. Were becoming hiç değil. Dolayısıyla en mantıklı cevabımız E şıkkı are becoming olacaktı. Nowadays dediği için. Evet, cloze test'in son sorusu olan 30. soruya baktığımız zaman bir relative clause sorusu olduğunu görüyoruz. Burada bir patients kelimesi var. Arkasından da take large doses of vitamin D demiş. Dolayısıyla aşırı vitamin D alan hastalardan bahsedeceğiz. Bunun için araya koymamız gereken hastalar söz konusu olduğu için cevabımız who olacak. Evet, 2018 İlkbahar Sağlık Cloze Test sorularını cevaplarını verdik. Önümüzdeki günlerde diğer soru tiplerine de göz atacağız.